Ne seyrediyorsun lan?
Bir şey seyretmiyorum. Seni çekiyorum şu anda.
Yok ya.
Ha?
Canlı yayın mı yapıyorsun?
Yok, canlı yayın değil. Normal çekim.
Ha, geçen canlı yayın mı yap dedim.
Kime?
Ya gittim canlı yayın yapmışsın.
<clears throat> Yok ya, daha ben canlı yayın yapmam ben.
Niye?
Ben bunu şimdi YouTube'a atacağım. İzlenme rekorları kıracak.
Ha. Ondan ne kazanıyor musun şey?
Yok, ben bir şey kazanmıyorum ya. Ben sadece zevk alıyorum.
İçeride para alıyormuş o işte.
Ya alır da.
Adam taklit yapıyor, para alıyormuş.
Alıyorsa helal olsun denir.
Sen onları iyi taklit yapıyorsun, sen niye almıyorsun?
Ben almıyorum ya, ben zevkine yapıyorum bu işi.
Hem zevk yapacaksın hem para alacaksın oğlum.
Ya boşver, benim maaşım yeter bana. Ben bu işte sadece zevk için yapıyorum ben.
Bayramda köyde misin?
He, köye gidiyorum ya. Düğün falan var.
İzin ayrılacağım.
Ha, bayramdan sonra ayrılacağım izne.
Bayramdan sonra gelmeyeceksin yani.
He he. Yok, bayramda geleceğim. Bir hafta çalışacağım. Ondan sonra köye gideceğim.
Bayram yapacaksın izini.
Ya işte vermedi öyle dümbük.
Hangi dümbük oğlum?
İsmi lazım değil, siktir et.
Niye lan? Kim bakıyorsun izine işte ne?
Bayram, he, bayramdan sonra zaten bir ay izne çıkacağım zaten. Gideyim köyde biraz denize gireyim. Alaçam'a gideyim.
Oo.
Bafra'ya gideyim. Çarşambaya da gideceğim ha.
Çarşambayı sel aldı.
Bir yer sevdim helal hesabı.
Gelin bana çarşambadan bir kasa hamsi aldı.
İyi de hamsi mevsimi kalmadı ki.
Ha?
Hamsi mevsimi kalmadı.
Ha.
Kışın. Yani o kışın olur.
He. Geçtiğimde oradan bir hamsi sardım ben çarşamba.
Vallahi gelirsem ne getireceğim biliyor musun? Bafra'dan bal kaymak dondurma getireceğim.
He?
Bal kaymak dondurma getireceğim.
Bal kaymak dondurması bu.
Ya işte bal kaymak dondurması oluyor da.
Ha, onu bilmem daha.
Sonra şey getireceğim. Bafra pidesi.
Bafra pidesi.
Aha.
O nasıl oluyor?
İyi oluyor.
İyi oluyor.
Aha.
İyi.
Bakarız işte ya. Önce bir köye gidek de. Bundan sonrası kolay zaten.
Yumurta yiyeceksin herhalde kaynağında.
He, onu yiyecek da.
Kaynan bakacaksın.
He, babamın yanına gideceğim işte. El öpmeyi.
He, kaynağına da gideceğim daha sonra.
He he.
Kayınpedere, kaynana.
Aynen. Şimdi annemle babam köyde. Şimdi bunlar gelecek de işte yarın ya da cuma günü buradalar.
He.
İşte hanımı götürecek de köye.
He.
Bundan sonra ben de biraderle gideceğim.
İyi. Sen işi biliyorsun.
Ya ne yapak ya?
İşi biliyorsun. Para veriyor mu biradere?
Yo.
Araba, şey.
Ya gazını atarık ya.
Ha?
Gazını atarık.
Atarsın değil mi?
Aynen. O kadar da katlı şey değiliz yani.
Atmazsan kızar mı?
Ya niye kızsın ki?
Bunun kaç tane bebesi var?
Bunda da iki tane çocuk var.
O nerede? O da mı Samsun'dan aldı?
He he, o da aynı.
İyi. Bu ne la? Ey.
Vay yavrum vay, ha bura doluymuş.
Ay yavrum ay. Bura o niye? Ay.
Trafik var Şaban dayı, ne yapacak?
Ha?
Ne yapacak?
Ne yapacak? Şey yapacak halimiz yok.
Aynen.
Yolu mu değiştireceğiz amına koyayım?
Vallahi bilmiyorum.
Aa, nereden değiştireceğiz? Bir yerde muhakkak kazamız var amına.
Bir yere şimdi şuraya girerik. Tamam mı? Bir boka yaramaz yani.
Buradan girsen nereye gideceksin oradan?
Yani ta dolanacaksın da geleceksin de.
Nerede döneceğim?
Ta BSB'yi falan dolanacaksın. Şey, Genelkurmay'ı falan.
Necati Bey tamam. Giden mi Necati Bey'den?
Dal istersen.
Bura açıldı, bura açıldı. Bu kaza bilen mi?
Şurada bir yerde bir tıkanıklık vardır.
Ya başka çare.
Aynen.
Uyu, uyu.
Uykusu gelmiş, o yüzden uyuyor. Yatakta uyuyamamış gece, çalışmış.
Yumuşağı bıraktı bakalım.
Heh.
Hemen çevirdiler.
He.
Hemen çevirdiler. Yok, ben de çevirdim ha.
Vallahi var ya.
Allah çevirdi. Sarı kız hemen çevirmiş, gördün mü?
Aynen.
Bizi görmedi yoksa biz de çeviririz ha.
Vallahi var ya. Öperdi ondan sonra Şaban dayı.
Saat kaçtı şey?
Sen sizden kaçta kaç arası burada serbest?
11-12 arası.
2'den sonra yasak mı? 2 saat, 2 saatte neymiş o ya?
Ha?
2 saatte neymiş o?
Kurabiye veriyorlar, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
Aynen. Çekeyim şimdi seni. Sen meşhur olacaksın şimdi.
Yapma ya.
Aynen. Sen artık meşhur olacaksın Şaban dayı.
Sen gördün mü kızı?
Hangi kızı? He, geçen dar kullanıyor diyor otobüsü.
Ha.
Helal olsun denir var ya.
Benim nasıl kullanıyor değil mi?
Kullanır Şaban dayı yani.
Acayip kullanıyor ha.
Evet.
Hem ekmek yiyor lirayla hem otobüs kullanıyor.
İyi, helal olsun denir. Ne denir?
Sen de helal olsun diyorum kadına. Allah Allah, ekmeğini kazanıyor bana.
Yani.
Helal olsun. Başka türlü ekmek kazanmıyor adam. Bileğinin ekmek kazanıyor.
Yani. Bileğinin hakkıyla alıyor bir de.
Elbet. Yandı. Seni gördü yandı lan.
Aynen.
Seni görmese de burada yanmaz.
Şaban dayı, o zaman demek ki bende bir sıkıntı var.
Var abi var.
Aynen.
Var, sende bir sıkıntı var.
Ne olacak?
Ne sıkıntısı var?
Bilmiyorum.
Vedat'ta sıkıntı var, Yücel'de sıkıntı var. İskender'de sıkıntı var. Dün oğlan ismi neydi?
Çağlar.
Çağlar'da sıkıntı var.
Titrek.
Titreş. Titreş, titreş, ha, titreş.
Titrek.
Streç desen bizim streç direkt yakın. Titreş de.
Streç değil, stres.
Stres.
Heh.
He. Dün lan bir telefon geldi. Bilmem ne olmuş da işte şöyle olmuş da işte böyle olmuş da karısı dostuna gitmiş de karısına söylemiş de ben ne dedim görmüş de bilmem ne böyle.
Aman abi.
Baba diye da işimize bakalım ya.
Bütün dertli adamlar da seni buluyor Şaban dayı. Başkasını bulmuyor.
Ya ben de ey Allah'ım dedim ben de ya. Ben bana mı verecek böyle stres şeyli adamları ya, stres adamları.
Yani.
Ondan sonra o bitiyor bir yılda amına koyayım işte bana şey olmuş da icra gelmiş de işte şu kadına paralı 1,5 lira para alıyorum da işte şöyle dedi da bana ne dedim ben sen ben mi arkadaşım benden mi yedin parayı yok. Allah Allah. Bana ne anladı dedim kulağım şişti dedim.
En sonunda gönderdin de. <laughs> İn aşağı dedin en sonunda.
Ya indirmedim de Levent aradım. Levent aradım. Bu adamı götüreyim mi götürmeyeyim getirmedim kalsın dedi. O bırak dedi.
<laughs>
Tamam bıraktım. Yani adres arıyoruz. Adam telefona konuşuyor. Ben adres mi arayacağım?
Malı mı vereceksin?
He.
Lan Şaban dayı. Var ya ne adamsın ya. Psikolog gibi adamsın var ya.
Bırak. Psikolog attınız beni. Arkadaş, herkes.
Burası eskiden başbakanlıktı biliyorsun değil mi Şaban dayı? Ne dosya dağıttıydım buraya var ya.
Ne kadar attın dostlar.
He.
Sen çok tehlikeli adamsın İskender sen. İskender sen çok tehlikeli adamsın.
Yok ya.
Evet, evet. O adam geliyor bak.
Aynen.
O adam bize mi geliyor?
Vallahi bilmiyorum, birilerine geliyor da. Sana gelmesin de kime gelirse gelsin.
Ha, şimdi bize gelmedi. Nereye gelsen gel.
Aynen.
Bundan Burada biraz kalabalık oradan giden de buradan.
Aynen. Ha, buraya gelmen iyi oldu ama ha.
Ne yapalım? Başkası olsa tutturur ben vazgeçilmez.
Bıraktı kalsın der.
Öğlen olsun gitmiyor.
Yani.
Biz yapamayız. Ben bugüne kadar hiç haram iş yapmadım.
Boşver yapma Şaban dayı.
Yok yok, bu yaşıma kadar yapmadım. Bundan sonra da yapmam.
Daha iyi işte, ne güzel.
Yani ben elle gibi dalavere gibi bırakmam. Vay şöyle olmuş da vay böyle olmuş da yatıverek kalkıverek. Adam diyor orada benzine çekiyor yatıyor. Buraya çekiyor yat.
Şimdi ne olacak?
Adam neredesin diyor şurada diyor. Yalan söylüyorlar. Ben de yalan, o yalanı söylüyorum. Ben neredeyse bunu söylüyorum. Söyleyemiyorum abi, ben yalan söylüyorum. Ne yapayım? Benim de huyum bu.
Boş ver Şaban dayı.
İdare ediyoruz.
Şimdi gidelim şu balları verelim. Ondan sonra sen devam edersin.
Yetiştiği yere kadar ben giderim.
Aynen.
Yetişmesine de karışmam. Ben görevimi yaptım, onda ne yaparsa yapsın. Ben görevimi yaptım.
Ne yarrak varsa yesinler işte.
Ben görevimi yaptım. Çalışırım.
Yoluma bakarım diyorsun.
Abi çalışırım. Laf söyletmem. Hiç hayatta bak belediyeden emekli oldum. Hiçbir tane amir bana fırça atmadı. Ben amire fırça attım, ben bana atamamıştır. İşimi yaparım. Saatinde gelirim. Gidersem gittim derim. Yaptıysam yaptım derim. Hiç.
Geri kalanı fasafiso.
Boynumu eğdim ben abi. Gebe kalmam amına.
En güzeli. Ya zaten boyun eğmeyecek Şaban dayı.
Hiç gebe kalmam. Hiç gebe kalmam. Hiç.
Boyun eğen adam her zaman ezilmeye mahkumdur Şaban dayı.
Hiç gebe kalmam. Hiç gebe kalmam. Hiç. Ulan ben çalıştığım için ne gebe kalacağım amına koyayım lan. Ben çalışıyorum, bana para veriyor. Ya ben amına koyayım, bana gebe kalsın. Hiç. Ben çalışırım, gebe kalmam amına koyayım. Masaya vurarım amına koyayım. Amına vuracağım. Gebe kalmayacağım abi. Oo, burada 4, 5 tane.
Vallahi adamları sikiyorlar burada, baksana. Polisler çevirmiş.
4, 5 tane polis var burada ceza yaptı.
Aynen.
Bizi görseler bize geçirler.
Geçirmeyi boşver ha. Kanıt dururlardı.
Ha.
Evet.
Allah'tan şura boş ha.
Geldik.
Şura boş biliyor musun?
Aynen. Hemen ilk noktamızı verelim. İlk noktamız burası.
Evet.